Merhaba altıncı sınıf öğrenciler, bugün sizinle beraber matematik dersi çalışacağız ve bugünkü dersimiz birinci bölümümüzün ikinci dersi olacaktır. Tam sayıların karşılaştırması ve düzenlemesi. Tam sayıların karşılaştırması sevgili öğrenciler, ilk önce şöyle bir not verelim. Ee, daima negatif sayılar sıfırdan küçüktür. Bunu e, fikrimize koyalım. Yani tüm negatif sayılar burada sıfırdan küçük olur ve sıfır da tabii ki pozitif sayılardan küçüktür. Buna dikkat edelim. Ee, ne yapıyoruz bugünkü dersimizde? Yalnız karşılaştırma yapıyor ve büyükten küçüğe, küçükten büyüğe öyle bir şeyler yapacağız. Evet. Bu bunu çalışacağız. Burada ne demiş soruda? Diyor ki büyüktür, küçük, e, küçüktür, özür dilerim, küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerini kullanarak iki sayı arasında karşılaştırma yapıyorum. Evet. Hemen çözme geçelim. altı negatif altı var burada. altı ne demektir burada? Pozitiftir. Yani işareti olmayan sayı ne demiştik? Pozitif demiştik. İşareti yazılmasa. O zaman altı mı negatif altı mı büyüktür? Tabii ki pozitif altı büyüktür. İkinci şıkkımızda negatif dokuz var. Burada sıfır var. Negatif dokuz mu sıfır mı? sıfır. Tabii ki negatif dokuz sıfırdan küçüktür. Dikkat edelim sevgili öğrenciler. Ee, negatif yirmi bir var. Burada negatif on iki var. Hangisi? O zaman negatif on iki daha büyüktür. Dikkat edelim. Yani burada sayı negatiflerden ne kadar küçükse o kadar büyük olur. Dikkat edelim. Diğer sorumuzda elli sekiz var, negatif elli sekiz var. Bu elli sekiz nedir? Yani pozitiftir. O zaman ikisi eşit midir? Hayır. Ne, pozitif elli sekiz büyüktür negatif elli sekizden. Negatif otuz üç var burada. Burada otuz üç var. otuz üç işareti yoktur. Yani pozitif demektir. O, tabii ki pozitif otuz üç büyüktür. Negatif kırk var. Negatif kırk var. İki, ikisi birbirine eşittir. Diğer sorumuzda sayılar küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Ben e, şey biraz yukarı kaydıracağım. Sayıları küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Ne yapıyoruz burada? İlk önce küçük sayı yazacağız ve büyüğe doğru gideceğiz. Burada en küçük olan sayı hangisidir? Gördüğünüz gibi yirmi dört var, negatif yirmi beş var, on dört var, sıfır var, negatif on beş var. En küçük olan sayı burada negatif yirmi beşti. Yani ilk yazdığımız sayı buraya negatif yirmi beş yazıyoruz. Üzerine işaret koyuyorum bir daha bakmayayım diye. Sonra ne var burada? yirmi dört var, on dört var, sıfır var, negatif on beş var. Hangisi daha küçüktür? O zaman negatif on beş yazıyorum. Tamam. Bu da gitti. Ne kaldı geriye? yirmi dört kaldı. on dört kaldı, sıfır kaldı. yirmi dört ile on dört pozitif olan sayılardır. İşareti olmayan sayı diye ne demiştik? Pozitif sayıdır demektir. En küçük olan burada hangisidir? Bu üç sayı arasında sıfır, Tamam. Sonra on dört ile yirmi dört, on dört. on dördü yazdım. Sonra yirmi dördü en son yazacağım. Ne yaptık burada? Sayıları küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Başka bir örnekte çözelim. on üç var, negatif on üç var, on iki var, negatif on iki var. En küçük olan sayı burada. Gördüğünüz gibi iki tane pozitif var, iki tane negatif sayı var. on üç, negatif on üç yazdım. Tamam. Sonra negatif on iki. Sonra on iki var, on üç var. on iki ile on üç hangisi daha küçüktür? on iki küçüktür. Pozitif olan sayılardır bunlar ve on üç. Evet. Diğer e, sorumuzda sayıları büyükten küçüğe doğru sıralıyorum. Bakın yukarı kaldıracağım. Büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda ne varmış burada? dokuz var, negatif on dokuz var, on dokuz var, dokuz var. En büyük olan sayı ilk defa yazacağız. Büyük olan sayı burada hangisidir? Negatifler dursun bir taraftan. Pozitiflere bakalım. Pozitiflerde en büyük olan hangisidir? on dokuzu, on dokuzu yazdım. Sonra dokuz var. Tabii ki pozitif dediğimiz gibi negatiften büyüktür. dokuz yazdım. on, negatif on dokuz ve negatif dokuz var. Hangisi daha büyüktür? Negatif dokuz büyüktür. Sonra en son geriye kalan sayı negatif on dokuz. Evet sevgili öğrenciler, başka bir örnekte çözelim. Burada üç, sıfır, negatif dokuz, negatif yedi, negatif üç var. Şunu da söyleyeyim sevgili öğrenciler, sıfır pozitif de ne, ne pozitiftir ve ne de negatiftir. Bunu da iyi e, bilelim. Yani hadi şeyde tutalım. Evet, burada ne vardır? Dediğimiz gibi pozitif sayı olanlar var, üç var. Fakat diğerleri hepsi negatifli sayıdır. En büyük olan sayı burada hangisidir? üçtür. Çünkü neden? üç pozitiftir. Tamam. Sonra sıfır, sıfır negatifli sayılardan büyüktür. Sonra hangisi daha büyüktür? Negatif üç, negatif yedi, negatif dokuz. Tabii ki negatif üç diğerlerinden büyüktür. Sonra negatif yedi büyüktür negatif dokuzdan. yedi yazdım. En son negatif dokuzu yazıyorum. Evet sevgili öğrenciler. Umarım ki herkes bunu yazdı. Çözüyorum'a ait olan soruları beraber çözeceğiz.
Sembollerini kullanarak e, soruyu da okuyalım. Sembolleri kullanarak iki sayısı arasında karşılaştırma yapıyorum. Burada gördüğünüz bu semboller büyük, e, küçüktür, büyüktür, eşittir. İlk sorumuza dokuz var, negatif dokuz var. Hangisi daha büyüktür? dokuz pozitif olduğu için dokuz büyüktür. elli altı negatif altmış beş, elli altı büyüktür. Neden? Çünkü pozitif olan sayıdır. on altı negatif on yedi, on altı büyüktür. Pozitifli sayıdır. Negatif elli iki var, negatif yirmi beş var. Negatif yirmi beş daha büyüktür. Yani negatif elli iki küçüktür negatif beşten. Negatif iki yüz bir var. Negatif yüz bir var. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki negatif iki yüz bir küçüktür negatif yüz birden. otuz var, negatif üç yüz var. Hangisi daha büyüktür? otuz büyüktür. Neden? Çünkü otuz pozitiftir. Bunlardan da yalnız bir tane şey çözeceğiz sevgili öğrenci. Bir tane örnek çözelim. Videomuz fazla vakit olmasın diye, fazla şey olmasın. Sayılar küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Ne demiş burada? Küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. En küçük olan sayı burada hangisidir? Hepsi tümü gördüğünüz gibi negatifli sayılardır. En küçük olan sayı negatif otuz iki var, negatif on beş var, negatif yirmi üç var, negatif elli bir var. En küçük olan sayı negatif elli birdir. Tamam. Sonra negatif otuz iki hangisi daha küçüktür bu üç sayıdan? Negatif otuz iki. Sonra on beş var, negatif on beş, negatif yirmi üç. Hangisi daha küçüktür diğerinden? Negatif yirmi üç. Sonra negatif on beş. Gördüğünüz gibi sayılar ne yaptı burada? Küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. En küçük negatif elli bir, otuz iki, negatif yirmi üç ve negatif on beş. Diğer şıkkımıza geçelim. Ekranı yukarı kaydıracağım. Sayıları büyükten küçüğe doğru sıralıyorum. Bu defa ne yapacağız? Büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Negatif altmış bir var, negatif on altı var, negatif doksan bir, negatif on dokuz var. En büyük olan sayı burada hangisidir? En küçük olandır. Negatiflerde en küçük olan sayı o en büyüktür. Yani, yani burada en büyük olan sayı negatif on altıdır. Sonra diğer üç sayı arasında hangisi daha büyüktür? Negatif on dokuz. Negatif altmış bir, negatif doksan bir var. Negatif altmış bir. Ve en son negatif doksan bir. Evet sevgili öğrenciler, diğer sorumuza geçelim. Burada aşağıdaki tabloda bazı ülkelerin başkentler tescil edilen sıcaklıklar yer almaktadır demiş. Başkentler sıcaklıklar sıcaklık derecesi vermiş. Burada Taşkent negatif beş, Bağdat ne pozitif on iki, Moskova negatif on iki, Oman negatif iki. Ne demiş soruda? Sıcaklığı önce küçükten büyüğe daha sonra büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Sevgili öğrenciler dikkat edelim. Soruyu çözüyoruz.
Küçükten büyüğe, ilk önce burada küçükten büyüğe, tamam. En küçük olan sayı burada hangisidir? Küçük olan sayı negatif beş var, negatif o, e, pozitif on iki, negatif on iki, negatif iki var. En küçük olan pozitif negatiflere bakacağız. En küçük olan burada negatif on ikidir. Sonra negatif beş, sonra negatif iki, sıralamada öyle olur. Sonra pozitif on iki. Burada büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. En büyük olan sayı hangisidir burada? Tabii ki pozitif olan daha büyüktür. Pozitif on iki. Tamam. Sonra büyük olan sayı negatiflerde küçük olan daha büyüktür. Negatif iki. Tamam. Sonra negatif beş. Sonra en son negatif on iki. Ne yaptık burada? Büyükten küçüğe doğru sıralamış olduk. Evet sevgili öğrenciler, bir tane sorumuz kaldı. Onu da beraber sizinle beraber çözelim. Bu arada yanlışı buluyorum. Salim ile Casim negatif sekiz ve negatif sekiz ile negatif on beş arasında ne yapmışlar? Arasında bir karşılaşma yaptılar. Ha, yazalım. İlk önce yazalım. Negatif sekiz, negatif on beş. İki arkadaş Salim ile Casim arasında bu iki sayı arasında karşılaşma yaptılar. Salim'in cevabı negatif sekiz, negatif on beşten daha küçüktür demiş. Negatif sekiz, negatif on beşten daha küçüktür. Yani şöyle demiş. Tamam. Casim'in cevabı negatif sekiz, negatif on beşten daha büyüktür. Casim ne demiş? Demiş ki sekiz, negatif sekiz büyüktür negatif on beşten. Casim'in cevabı negatif sekiz büyüktür negatif on beşten. Hangisinin cevabı doğrudur? Bunlardan hangisinin cevabı doğrudur? Tabii ki bu cevap doğrudur. Yani o zaman burada ne diyeceğiz? Diyeceğiz Casim'in cevabı doğrudur. Casim'in e, dediğimiz gibi Casim'in cevabı doğrudur. Burada özür dilerim. Evet. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Umarım ki herkes bu dersten fayda bulur. Bir başka derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.